Merhaba arkadaşlar. KYK yurtları sonuçları ne zaman açıklanacak? Hemen aktaracağız. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. 2022 yılı KYK yurt başvuru sonuçları ne zaman açıklanır? Hemen belirtelim. Arkadaşlar, geçen senelere baktığımızda ortalama bir 10 gün, en geç 15 günde açıklanıyor. Bu senede yine 22 Ağustos itibariyle KYK'ların bittiğini sayarsak ortalama bir 3-4 güne açıklanır. Yani en fazla 5 gün. En fazla 5 güne açıklanır. Ama tahminen aslına baktığımızda ya cuma açıklanır 2 Eylül, çünkü haftanın tam bitişi cuma günü 2 Eylül ya açıklanır ya da en geç 5 Eylül. En geç, bakın bu en geçi. Ama ortalama olarak 2 Eylül Cuma günü kritik. 2 Eylül Cuma günü açıklanabilir mi? Evet, açıklanabilir. Bu önemli bir tarih. Onu da belirtelim. Yine 3 Eylül'de önemli ama en önemlisi 2 Eylül. 2 Eylül Cuma günü haftanın son bitiş günü olduğundan dolayı KYK yurt başvuru sonuçları açıklanır mı? Evet, açıklanma ihtimali var. Onu sizlere belirtelim. Ama en geç 5 Eylül'e kadar açıklanacaktır. Zaten dediğimiz gibi her sene ortalama bir 10 günde, işte 15 günde en fazla açıklanıyor sonuçlar. Tabii ki sanırım 2019 senesinde olması gerekiyor. 2 günde açıklanmıştı. O zaman bir şeyler olmuştu. 2 günde hemen açıklanmıştı. Ama dediğimiz gibi bu sene yaklaşık birkaç güne açıklanır. En fazla 5 Eylül'e kadar ama 2 Eylül tarihinde açıklanma ihtimalinin bulunduğunu belirtelim. Daha yüksek olduğunu belirtelim. Şu anlık durumlar bu şekilde. Videomuzun sonuna geldik. Eğer merak ettiğiniz sorular varsa sorabilirsiniz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.